Herkese selamlar. Kızlar bugün Perşembe. Ben eve geldim. Düdüklünün sesinden de anlaşıldığı üzere yemeklerimi koydum. Şimdi bir mercimek çorbası yaptım. Çınar öksürüyor ya. Şu anda da keyifle içtiği tek çorba mercimek. O yüzden yine mercimek çorbası yaptım ona. Şimdi süzdüm onu. Süzmedim yani, blenderdan geçirdim. Buraya da yeşil fasulye koydum. Yanına erişte istedi Hakan aslında ama daha yeni makarna yedik. Bakalım çorbamızı bir içelim. Ondan sonra karar vereceğiz. Çınar'ın doktoruna yazdım bakalım. Hani şu arada böyle çok salgın varken de hastaneye götürmek çok istemiyorum. Çünkü daha sıkıntılı oluyor yani. Allah korusun.
Oo.
Ay kafanı mı vurdun? Kafanı mı vurdun aşkım? Gel bakalım mı? Gel ablalara merhaba der misin? El salla. El salla aşkım. El salla bebeğim. Yandan yandan bakıyor. <laughs> Çok fena ya. Şimdi çorbalarımızı içelim. O arada da fasulyemiz olur inşallah. Salata yapmadım bugün. Turşu çıkardım. Çınar al anneciğim, bu senin çatalın. Al bebeğim, sen onları bırak. Fasulyemi falan da gösteririm olduktan sonra. Bu da güzel kızım. Son yazılıları bitti artık, çok mutlu. Şimdi keyifli 15 tatilin gelmesini bekliyor. Sürekli kapımın üzerine de bez olmuyor mu yalnız? Şimdi yine şuradaki bezi gördüm. Neyse görüşürüz yine. Kızlar fasulyem pişti. Şöyle göstereyim. Şahane oldu. Şu anda birazcık suyu muyu gitti. <laughs> Tabii son anda göstermek aklıma geldi. Şimdi erişte yapıyorum ve nasıl yaptığımı göstereceğim size. Bu bildiğimiz köy eriştesi. Anneannem vermişti. Zaten suyu çok kalmadı. Şöyle şimdi bu tarafta eriştemi haşlıyorum. Burada da tereyağını eritiyorum. Aynı yerde yapmıyorum. Tereyağını eritirken tabii ki sıçradı bana. Şimdi kızlar eriştemi bu şekilde borcama alıyorum. Sonra üzerine hangi peynirini kullanacaksanız, ben beyaz peyniri daha çok yakıştırıyorum. O yüzden beyaz peyniri böyle elimle gelişi güzel parçalıyorum. Bol peynirli her zaman daha güzel olur. Sonra üzerine ona birazcık pul biber atabiliriz aslında. Ama bizim pul biberden, <laughs> seninkinden değil.
Ha.
O yukarıda canım.
Bizimkiler kaldı mı?
Yukarıda mı?
Aha. Bak zeytin ezmesi kavanozunda yukarıda.
Hmm. Atıyorum.
Aha. Çok atma da Çınar da yiyecek ya.
Hı.
Yeter mi?
Ha, yeter.
Bu da benim göz hakkım olsun.
Şey olması çok uzun sürer mi acaba?
Efendim?
Olması çok uzun sürer mi?
Tamam, hayır oldu bile. Bu şekilde peynirlerimi böyle doğruyorum. Şuraya da hep gelmiş. Bunları da aldım. Sonra tereyağımı eritmiştim. Üzerine birazcık da pul biber gezdirdim. Sonra güzelce makarnamın üzerine döküyorum. Erişteyi biz en çok böyle seviyoruz. Kaşar peynirle de güzel oluyor ama en güzeli beyaz peynirli oluyor dediğim gibi. Yani biz öyle seviyoruz en azından. Böyle işte kızlar, bugünkü son menümde erişte. Bize afiyet olsun. Ben anca gelebildim. Mutfağımı topladım. En son bunu gördünüz. Sonra duşa girdim. İnanılmaz soğuk bir hava var ama böyle hani vücudumda da böyle hafif kırgınlık var. Çocuklar falan da zaten çok iyi değiller. Dün de demiştim ya. Böyle duşa girdim. Sonra kendimi bir bakıma aldım. Bir maske yaptım. Ojelerimi değiştirdim. Sonra işte böyle mis gibi böyle kremlerimi falan sürdüm. Böyle inanılmaz yumuşadım ama saat şu an 1 ve Çınar hala uyumadı. <laughs> Hani o kadar oldu oldu.
Bir oldu mu ya? 1:10 geçiyor hatta.
Vallahi o kadar hani mayıştıktan sonra direkt uyumayı çok isterdim gerçekten ama olmadı.
Bir tane maske almıştım. Altın maske. <clears throat> Onu yaptım böyle işte sıkılaştırma, işte gözenekleri kapatma, böyle siyah nokta temizleme falan filan. O kadar çok vaadi var ki maskenin. Maskeyi sürüyorsunuz ve yarım saat yüzünüzde bekletiyorsunuz. Yüzümde bekledi. Böyle öyle bir kurudu ki hani böyle.
Sen birazcık fazla mı beklettin acaba?
<laughs> Yok, yarım saat diyordu ama.
Yarım saat videoyu izledik. Sonra geldik içeri.
Ne bileyim, bilemedim. Yarım saat Tuğba'cığımın videosunu izledim. Yılbaşı videosunu izleyememiştim bir türlü. Onu da böyle parça parça hani seyretmeyeyim diye maskemi sürdüm. Sonra başladım. İşte video bitince de maskeyi çıkardım. Aman Allah'ım, yüzümdeki bütün tüyleri <laughs> yoldu. O kadar canım acıdı ki maskeyi çıkartırken anlatamam. Neyse ki nemlendiricilerim vardı. Hemen sürdüm falan, böyle bir rahatlattım cildimi. Böyle işte şimdi bunun öncesine mi yüklerim, bunun sonrasına mı yüklerim bilmiyorum. Eğer öncesine yüklediysem zaten izlemiş olacaksınız. Çekilişimiz sahibine ulaştı. Sağ olsun. Rica etmiştim kendisinden. Hani elinize geçtiği zaman hani görüntü atar mısınız diye. Çok güzel bir görüntüyü de atmış. Çok mutlu oldum gerçekten. Çok güzel bir şeymiş yani bu, insanın hiç bilmediği, tanımadığı insana bir hediye göndermesi. Hakikaten çok hoşuma gitti yani, çok mutlu oldum. İnşallah güle güle kullanır, beğenmiştir o da. <clears throat> Yarın cuma, cumanın verdiği mutluluk, sanki bu hafta 3 gün çalışmışız gibi. O yüzden inşallah yarın da bir atlatırsak artık hani geç de yatsam önemli değil. Ama zaten 2-3 gündür yine böyle parçalı bulutlu bir uyku yaşıyorum. Çınar'ın da doktoruna yazdım demiştim ya. <clears throat> Sağ olsun işte dönmüş geri. Bir tane kullandığım alerji şurubu vardı zaten. Hani öksürüğü birazcık böyle alerji öksürüğü, yani alerji tetikliyor öksürüğünü. Hani şurubu kullanmaya devam et, bir de hava ver demiş. Hani öksürük onu rahatsız etmesin. Hava verdiğimiz zaman normalde uyurdu. 2 tane havayı karıştırıp verdik. Ay, Çınar'ı hava iyice canlandırdı. Geliyor aha. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Maşallah ya, gerçekten ondaki enerjiye hastayım yani. Gel. Ablası oturtur bakalım bir. Bir dakika size de göstereyim onu. <laughs> Tut. Aa, bir çocuğu oturtturamadık. Çınar. Çınar, burada kim var?
Apple.
Abo, kim var burada? Annem, burada kim var?
Annem burada kim varmış? Kim varmış? Çınar, bir patates adamı söyler misin?
Oh oh.
Aa, lütfen yapma. Çınar. Patates adam. Patates adamı söyler misin? Patatesim benim patates adamım. Çınar. Aa. Aa, burada kim var? Aa. Senin o tipini yerim ya. Mantar saçlı. <coughs> Saçlarımız da yine gözümüze giriyor. Oy, bir de öksürüğümüz var. Ama çok şükür havadan sonra bayağı bir fark etti. Heh, böyle yakışıklı olalım. Böyle yakışıklı olalım aşkım. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun? Çınar, bay bay yapar mısın ablalara? Bay bay. Görüşürüz. Hop. <laughs> Oraya dökme sakın. Tam buraya koyalım. Gel. Aman. <laughs> Bir kendine bakıyor, şok oluyor. Bay bay yapalım mı?
İlk defa kendi gölgesini gören çocuklar gibi.
Yavaş iç anneciğim. Bu deterjanların hepsini yine buraya dizdim. Görüyorsunuz. Deterjanlık almıştım dolap içine. Çınar tabii ki onların hepsini alıyor, götürüyor. O yüzden Allah korusun biz sıkıntıya yol açmasın diye. Güzel miymiş? Güzel miymiş? Neyse kızlar, çok fazla uzatmayayım, siz de sıkmayayım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Allah Allah, neye kaldıracağımı şaşırdım yemin ederim. <laughs> Oğlum otursana bir. Çınar. Hayır. Duvara tırmanacak ya gerçekten. Bak şimdi suya gidiyor. İnanılmaz bir ağlama krizinden sonra Çınar Bey'i uyuttum çok şükür. Nasıl burada var ya. Ya bidonu almaya çalışıyor, su bidonunu. Ya durduramıyorum. Nasıl ağlıyor? Saat 1:30 yani herkes çok çok geriliyorum yani çocuk ağladığı zaman bu saatte gerçekten. Hani insanlar uyuyor, sabah işe gidiyorlar, okula gidiyorlar. Yani gerçekten tabii ki çocuk hani yapabilecek bir şey yok ama ben inanılmaz geriliyorum. Neyse, o krizden sonra nihayet uyutabildim. Şimdi geldim. Yani uykumu kaçırmayacağını bilsem bir kahve içeceğim. O kadar ihtiyacım var. Ama hani yok, uykum gider biliyorum yani. O yüzden yok, içmeyeceğim kahve <laughs> falan. Bu fırsatı değerlendirip hemen ben de yatacağım inşallah.
Geçecek yani. Evet, şu anki tam böyle bir 2 yaş krizleri biliyorum. Hani ben kızımda hiç böyle bir şey yaşamadım ama her çocuk farklı tabii ki, her insanın farklı olduğu gibi. İnşallah geçecek. Az kaldı. Büyüyor, büyüyorlar. Allah canlarını sağ etsin. Cümlemizin evladının. Neyse, çok uzatmayayım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Çok teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. Bir şey söyleyecektim sanki. Demeyecektim sanırım. <laughs> Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.